Öncelikle selamun aleyküm Ankara'dan Şifo Mehmet Yiğit ben abicim. Gökhan Bingöl, Antalya. Abime sevgiler, saygılar. Ayrıca Bülent abiye, Mutlu'ya da video arasında saygılarımı, sevgilerimi iletelim abi. Ben Ankara'dan takipçinizim. Daha telefonda konuşmak ya da yüz yüze görüşmek nasip olmadı ama inşallah bir günde olur. Sizleri sevgiyle takip ediyorum. İşte ekranımda televizyon izlemeyi unuttum abi. Bu kadar söyleyeyim. Açıyorum YouTube'dan. Acaba video yüklendi mi? Mutlu'ya, Bülent abi seni günlük takip ediyorum. İzlediğim zaman da keyif alıyorum. Tabii ki öğrendiğimiz şeyler oluyor. Ben seksen doğumluyum abi. kırk yaşındayım. Evliyim, bir çocuğum var. Senin gibi benim de bir tane kızım var on üç yaşında. Bu arada Allah bağışlasın kızını da abi. Bunlar da benim yavrularım. Bunlar Pamelyan. Bu Lucy, bu Pascal. Tabii ki Lucy annesi. Bunları şöyle bırakayım, hadi yavrum siz gidin içeri. Şimdi videoya başlamadan önce böyle başlamak istedim abicim. Bu arada Gökhan Bingöl kanalında takip edip abone olmayı ve butona basıp beğenmeyi unutmayın sevgili dostlar. Çok çok şeyler öğrettiğini biliyorum bana. Daha bilmediğimiz çok şey var bence. Ben babam rahmetli kuş beslerdi. Tabii evin banyosuna kadar kuş beslediğini hatırlarım. O zamanlar benim hevesim yoktu. Ta ki babam işte vefat edene kadar ben de böyle bir heves başladı. Yani kuştan dolayı. Seviyorum. Sırf o kuşlar için bu ev aldım abi. Normalde bize fazla çekirdek bir aileyiz. Büyük bir teraslı bir ev aldım sırf kuşlar için. Şimdi burayı bitirdik. Yukarı kuşlarımıza çıkalım abi. Kuşlarımızı bir tanıtalım, kümesimizi tanıtalım, çevreyi tanıtalım. Tabii sen de bu arada Ankara'da yaşadın biliyorum. Anlatıyorsun videolarında. Ankara bugün serin, soğuk bir hava var. Dün çok güzeldi mesela. Yine de çıkacağım abi. Sana söz verdiğim için videonu çekeceğim. Yukarı çıkalım, kuşlarımıza bakalım abi. Eyvallah. Selamun aleyküm canlar. Antalya'dan Gökhan Bingöl abime bir video çekmek istedim. Antalya'ya buradan sevgiler, saygılar. Bugün Ankara'da hava biraz serin. Abicim Ankara'da yaşatmışsın bir ara biliyorum. Videolarından izledim. Bunu söyledin belli bir dönemde. Burası Elmadağ Kayak Merkezi'ne çıkan NATO yolu Caddesi yolu abicim. Yerim burası. Karşısı son durak otobüs. Yerim çok güzel abi. Engelleyen hiçbir şey yok uçuma karşı. Şu bina var, o bina bayağı bir uzak. Böyle göründüğüne bakma abi. Yani hiçbir şekilde yavrum mavrum bir şeyim oraya konmuyor. Şurası çatım. Şöyle göstereyim. Bura kümesim tabii ki. Çatı katı. Şöyle salmam var. Onların hepsini tanıtacağım ben sana. Tabii ki Allah'ım olmayanlara da versin abi. Ben bu evi sırf kuşlar için aldım terası. Yoksa biz bir çekirdek aileyiz. Hanım ve çocuk. Başka hiçbir şey yok. Bayağı bir geniş ev. Ama bu sevda abi, tutku abi bizdeki. İlla ki bitmeyecek. Rabbim sağlık sıhhat verdikçe ben bu kuşlara hizmet etmeye devam edeceğim. Çok seviyorum çünkü. Oyun kuşunu seviyorum. Başka kuşu beslemiyorum. Öncelikle şöyle başlayayım abim benim.
Şöyle bir salma yaptım. Buna yakalama kuşlar ya da e, hasta kuşlar ya da eşhane gibi. Şöyle. Babacığım sen şunu bir tut bakayım. Ben şöyle bir tanıtayım. Hı, kameranın önüne elini koyma. Şöyle bir şey yaptım. Gündüzleri burayı açıyorum havalar güzelken abi. Şimdi burayı eşhane yapmıştım. Yalnız Arap yumurtladığı için abi. Yumurta varmış daha doğrusu kışında. Bunlar bana hediye geldi bir yerden. Arap kızıl dişi. Şöyle göstereyim istersen. Şu boz erkek. Bunu Çetin kardeşim var. Burada. Babacığım kuş alıyorsun değil mi? Ben almana gerek yok. Çetin Uğur kardeşim var. Şaşmaz tarafından. Onun hediyesidir. Çok güzel bir boz erkek abi bu. Altı oynuyor. Hayvanları biliyoruz. Gel bakayım babacığım şu yumurtalarını ellemeyeyim de. Bu da Arap kızıl dişimiz abicim. Bunlar makaslı. Bunları uçurmuyorum. Çünkü benim terasımda yavru olmadığı için. Yani yavruluğu geçmediği için kıyamadım abi kaybederim diye. Oyun kuşu altları çok güzel. Allah nasip ederse yavrularını uçururken videolarını çeker sana atarım. Güzel bir kızıl. Kızıl kuşu da çok severim bu arada. Bunlar yumurtladığı için bunlara kıyamadım abicim. Hani dediğim gibi üstleri falan bir şeyler var ama oralara hasta kuş olduğu zaman koyuyorum. Bak şurada güzel bir kalem sarı erkeğim var. Bu da makaslı. Bunlar da bir yeğenimden geldi abicim. Hatırı sayılır bir yeğenimden. Bakma böyle çirkin olduğuna. Altından çok güzel yavrular çıkıyor. Gözümle de gördüm. Bunlar da teras kuşu aynı zamanda. Dişisi de beyaz. Beyaz biraz kırgındı. Biraz ilaç verdim ona. Şurada biraz lekesi falan olabilir. Gözünde akma vardı ama kalmadı Allah'a şükür. İki günde tedavi ettik. Bunlar da çok güzel abi. Çok güzel sokuluyorlar. Zaten abi şöyle söyleyeyim bilirsin Ankara oyun kuşları eski paçalar zaten bunlar abi. Oyun kuşunun paçası budur. Benim bildiğim, ben kırk yaşındayım. Öğrendiklerim, büyüklerimden gördüklerim. Harbi oyun kuşları bu abi paçaları. Çünkü Ankara kuşlarında bu oluyor. Biliyorsundur zaten sen bunları abi. Burayı da kapatalım şöyle. Şimdi abicim geldik. Beni de al babacığım. Şimdi geldik buna. Abi normalde burası yoktu. Benim şurada böyle bir yedi sekiz haneli bir kuşum için bir şey yaptırmıştım. O vardı. Dedik ki ev bizim. Yönetici de biz olduğumuza göre. Burayı ben kırdım abi. Kendim yaptım bunların hepsini. Tabii burası, gel babacığım yaklaş şöyle. Buraya sineklik yaptım abi. Tabii ki hava alması lazım kuşların. Giriş çıkışları çok önemli. Kışın da aynı zamanda buranın camı duruyor. İçine direkt camını monte edebiliyorum. Şu kapıyı şöylece, pimapen kapımız var abi.
Kapımız kim yapıyor? Sıkıntı yok. Burada öyle hırsızlık, haydutluk Ankara'da var tamam da. Bizim buralarda öyle zannetmiyorum olacağını ya. Bir de cesaret. O da önemli. Şöyle bir şeyim var. Normalde bu böyle duruyor abi. Havalar güzelken de hani yağmurlu olduğu için, bugün kapalı olduğu için kapatıyorum. Ceyranda kalmasınlar diye. Şöyle bir yazlık sürgün var. Bu da ince telli, sinek telli abi. Normalde evlerin, dairelerin kapılarını zaten bunlar yapılıyor biliyorsun. Çok da güzel. Gel babacığım şöyle. Onu bana ver şimdi sen. Ver babacığım. Elimizi koymayalım. Evet abicim, burası da çatı katımız. Bir hayli sıcak. Müthiş sıcak. Bunların her şeyini ben yaptım abicim. İçeri gireceğim ben şimdi. Yerdeki işte kuşların en önemli olan şeyi, sen de bunu anlattın zaten videolarında. Bu olacak abi. Kesinlikle bu olacak. Şuraya niye koymadın Mehmet dersen. Abicim burası saksı toprağı. Saksı toprağı kuşlara çok iyi geldiğini biliyorum. Yani konuşanlardan da biliyorum. Söyleyen abilerimden de biliyorum. Saksı toprağını çok güzel eşeliyorlar. Bir de yumuşak olduğu için de rahat ediyor hayvanlar üzerinde. Sıcak duruyor. İçeri şöyle bir gireyim abim. Şöyle bir gireyim. Babacığım sen şunu tut bakayım. Kameranın önüne elini koyma. Şimdi şuradan başlayalım babacığım. Şunları bir tut. Abicim bunlar dumanlı takkalı dişimiz. Götünde de yumurta var. Fazla hayvanı yıpratmak istemiyorum. Sen zaten kuş elimizdeyken uyanırsın abi. Sana anlatmaya gerek yok. Müthiş de bir hayvan. Altlarını tekrar söylüyorum abi. Oynadığını biliyorum. Nasip olmadı daha yavrular ama bir abimizden geçti bana. İnşallah nasip olur da bir yavrusunu alırsak. Sana da bir tane hediye zaten bunlardan bir tane de ala göndereceğim abi. Onun sözünü şimdiden veriyorum. Bu da erkeği. Altlarından düşen erkeği civarı zaten abi. Hani kendi kuşum dedim ya, yavrumu aldığım zaman sıkıntı yok abi. Başkasından geldiği zaman terasta olmuyor. Aşağı düşüyor, kayboluyor, arkaya dolanıyor. Hiç gerek yok. Bu on üç kuyruk beyaz takkalımız abi. Çok da güzel oyunlu bir hayvan. Şöyle göstereyim abime. Müthiş de bir erkek. Bunlar yuva kızdırıyor. Allah dişimiz abi. Babacım orayı göster. Allah dişimiz de yumurtayı almış ağzına. Bir yavruları veriyor, onlar göstereceğim şimdi altta. Bunlar Sivas Çapar diye geçiyor abicim. Dereceli kuşlar. Hatırı sayılır insanlardan geldi. Bu arada para vermiyorum abi kuşlara, onu da söyleyeyim. Çevremiz var, Allah'a bin şükür olsun. Bu dişisi yumurta götünde. Erkeği de şurada. Gel bakayım babacım gel.
Şu Gökhan abi bu da erkeği. Şöyle göstereyim abi. Bunlar da makaslı. Zaten bu damızlıklar genelde ben çıkarmıyorum abi. Yemleri sular önünde kalıyor. Şuraya küçük bir parsel yapayım bak abi şuraya. Şuradan aşağı bir tel inecek Gökhan abi. Uçan şunların çoğu yavru. Bunlar hep burada kalacak abi. Uçan kuşlar hep burada kalacaklar. Ortada gezinmeyecekler. Yeme dokunmayacaklar. Suya dokunmayacaklar. Buraya küçük bir tel indireceğim. Yarın bir gün yaparım onun da videosunu. İnşallah çekerim. Daha bir güzel olacak. Dışarıda uçum kümesi istemiyorum abi. Balkondan fazla kalabalığa gerek yok. Biraz da hanımdan kırmızı kart görürüz diye çekiniyoruz abi. O fazla kuşları sevmiyor. Yani güvercin olayına karşı ama benim için katlanıyor abi. Bin şükür kötü bir alışkanlığımız yok. Sigaramız var, alkolümüz var ama o da bize göre, keyfimize göre. Bu da ala erkeğimiz abi. Bunlar birebir yuva kardeş değil abi. Dişisi iki yuva altı çaprazlama olan kardeşler ama kan aynı. Bunu da koyalım şuraya babacığım. Bu arada şunu da göstereyim abi. Bu da senin karışım. Allah razı olsun. Allah işini gücünü rast getirsin. Çok kırık kuşum vardı. Çok keyifsiz kuşum vardı. Bunlardan sadece ben şu abi iki litreye üç litreye bir su bardağı kadar veriyorum. Fazla vermiyorum. Fazla verdiğim zaman bir denedim çünkü hayvanlar içmiyor abi. Fayansların arasından küçük sular içmeye çalışıyorlar. Şimdi bir bardak koyduğum için hiç sıkıntı yok abi. Gelelim buna. Abi bu kuşu ben bir hafta önce yakaladım. Sonra bantlı şekilde geldi bu hayvan abi. Bantlı kaçırmışlar bak, kanatlarını daha dün açtım bunun. Son ikiye kalmıştı. Zaten görüyorsun abi, kanat geliyor şuradan. Kanatlarını kestim abi. Hayvan müthiş oyunlu, müthiş perdahlı. Boz dumanlı takka perçem ak kuyruk. Pembe takmışlar ama hayvan erkek abicim. Kaçıran kim bilmiyorum ama internette de paylaştım. Kimse bir şey söylemedi. Vallahi açık söyleyeyim Gökhan abi. Biz kaçırıyoruz, kimse de bizi aramıyor benim kuşlarımdan. İşte kuş kaçıran var mı Mamak bölgesinde falan diye. Zoruma gidiyor yani. İster istemez tabii ki yavrularımız kaçabiliyor. Dur ağzında bir şey var senin babacığım. Sonra abicim şu alanın yavrularını ben sana bir göstereyim. Bak maşallah çıkıyor, bak bak bak. Bak abicim bunlar alaların yavruları. Dur babacığım, dur babacığım, dur. Gökhan abi iki tane efsane büyüyor işte. Bu alaların yavruları. Babacığım güzel çekiyor musun? Çekiyorsun değil mi? Aferin. Yavrular maşallah çok da güzel bakıyorlar abi. Yani bir bakıcı olsa bu kadar bakar hayvanlara. Maşallah diyelim, nazar değmesin. Gel babacığım şöyle. Abi normalde ben yere, alaları da yere köşe yaptı. Biliyorsun bu hayvanlar da var oyun kuşlarında. Yerleri çok seviyorlar. Yoksa takalar, kasalar her şey mevcut abi de. Şuraya da mesela benim sarıyla bozun yavrusu tek büyüdü abi.
Baba sarı, anne boz. Anneyi Didim'de yazlıkta yakaladım abi. Havuzun üstüne düşmüştü. Anneyi de göstereyim ben sana. Babacım, şşt, dövüşmeyin. Bu, bunu yazlıkta yakaladım abi. Yumurta aldı götüne tekrar. Sana şöyle söyleyeyim abi. Bizim yazlık e, Didim'de Altınkum'da kırk kırk beş derecelere kadar çıkıyor abi Ağustos'ta falan. O sıcakta bu hayvanın on dört on beş seferini izledim abi. iki üç gün izledim. Yalnız hayvan yerini bulamıyor. Geliyor gidiyor havuza oynuyor abi. Su içmek için iniyor yalnız bu arada havuza. İniyor kalkıyor başkalarının terasına. Çıkıyorum İngilizlerin terasına, izin vermiyorlar. Dilimiz yok abi, anlaşamıyoruz. Bir de şey görüyorlar biz hani bir şey yapacak zannediyorlar. Kuş alacağım diyorum, güvercin diyorum, hareket yapıyorum, çözemediler. Ama bu kuş en sonunda havuza indi abi. Elime bir leğen aldım, bildiğin su, su leğeni. Leğeni üzerine bıraktım. Çok güzel bir diş abi. O sıcakta da o oyun, o seferleri, o terasa yaptığını gözümle gördüm. Onun erkeğini de sana göstereyim abi. Erkeği de bu eski su sarıları bilirsin abi. Normalde millet fazla bilmez su sarıları. Su sarısı küle çevirdi. Çok yakışıklı bir erkek. Müthiş bir erkek abim benim. Bunlar da makaslı. Dişisi de makaslı. Gökhan abim. Hani makas derken ben bunu uçurdum abi. Çok da güzel oynadı. Dişiyi de zaten yakaladığım için biliyorum. Allah nasip ederse bu yavruları dumanlıyı uçururum abi. İnşallah eşe vurduğumuza değer. Gel bakayım, nereye kaçtın sen oraya, gel. Tamam geç. Dumanlı bu arada takkalı vermiş Gökhan abi. Ama yok, takkası değilmiş ya. Hmm, tüy kalkmış. Çok da güzel bir yavru verdi. Paçalara falan bak maşallah abi. Tek büyüyor. Çok da güzel bakıyorlar. Allah nasip ederse bunları da kovalayacağız. Şimdi gelelim. Uçurduğumuz kirliye gelelim abi. Gökhan abi. Bu benim uçurduğum kirli yavrum. Daha yaşında değil. Abim benim. Çok güzel oynuyor. Müthiş oynuyor. Paçaları falan çok güzel abi. Erkek. Kardeşi dişisi vardı bunun. Dişi kardeşi vardı. Dişisini verdik abi. Bir kardeşimize hediye ettik. Müthiş de başladı. Devam ediyorum kovalamaya. Biraz kızgın. Bir eşe vuruyorum. Kızgınlığını bir alayım abi. İnşallah daha güzel şeyler yapacak. Umu- umuyorum. Ondan sonra... Dur bakalım, gel bakalım, gel bakalım. Dur, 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 dur.
Şu boz benekli kendi yavrumuz abi. Dişi. Hatta <clears throat> bu boz benekli bu arada şeyden çıktı abi. Ee, kirlinin de kardeşi. Şöyle göstereyim abime. Bu yaşını aldı. Biraz uçurmadım bunu. Kanat kuyruk makastaydı abi. Yeni yeni geliyor topluyor hayvan. Bir hastalık geçirdi. Ama düzelttik Allah'a şükür. Bu kirlinin de büyüğü aynı zamanda abi. Hiç uçmadı. Ama uçuracağım, topladı kendini. Biraz daha zamanı var. Bir on beş yirmi gün daha. Şu kuşu geçenlerde cenazeye gittim abi. Bizim amca vefat etti. Hanımın amcası. Sivas'a. Sivas'ta meşhur İlim abimiz var abi. Çok güzel gökleri var. Bu hayvanı aldım, hayvana nazar değdi abi ya. Getirdim, hayvan burada ezildi, büzüldü. Çok kötü oldu. Bunu kurtarana kadar abi neler çektim ama kurtardım ya şükür. Şu an cin gibi. Çok ilaç verdim yalnız, çok antibiyotik verdim. Ama kurtardı. Kanat kuyruk kesikti, kuyruk verdim şu anda hayvana. Müthiş de bir sesli bak bu kanatla. Sivas kuşu abi. Büyük bir ihtimal erkek. Bunun benden ölüsü çıkar diyorum. Çünkü aldığım yer belli. İşi gücü rast gelsin İlim abimin. O bana hediye etti onu. Şu kaplama bozkirlimiz. Bu da yakalama abi. Ben burada çok kuş yakalıyorum bu arada. Öbür çift bıyık aynı zamanda dişi. Çok da güzel oyunlu abi. Bunu ben yıkana kadar ne çektim çatıya. Çatıya yıkabildim. Balkona inmedi çünkü. Müthiş de bir dişi. Bu da oyunludur. Sonra abime söyleyeyim. <clears throat> Şu dumanlımız var abi. Büyük bir ihtimal erkek. Bu da bir kardeşimin. Kardeşiyle beraber verdi hatta bunu. Sen güzel yavru kovalıyorsun dedi. İki kardeş bunlar abi. Muhtemelen ikisi de erkek çıkacak. Sen iyi yavru kovalıyorsun diye bunları bana verdi. Kovalamaya da başladım. Taklayı çevirmeye başladılar. Dur bakalım, dur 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 dur. Alın gel bakalım gel. Bu alamız da uçurduğum ala abi. Bu da havayı başta. iki üç iki üç yapıyor. Bundan da çok umutluyum. iki, dört, beş, altı da fektem. Daha var zamanı. Ama uçuruyorum. Ses soluk güzel. Uçuş güzel abi. Takla sert. İnşallah Allah yüzümüzü kara çıkarmazsa bunları da uçuracağım abi. Bir de iyi tüydü hayvan. Elime durmadan tüyü geliyor hayvanın. Bu, de, bu bunlardan farklı abi, aralardan. Bunlardan değil. Onu uçuruyoruz.
Gelelim şuna. Abicim. Bu kuş da Ankara'da ismi geçen güzel bir abilerden birinin kuşunun yavrusu. Kendim aldım bunu burada, bu yavruyu. Güzel bir tüy de hayvan zaten, görüyorsundur abi. Hiçbir kardeşi nasip olmadı. dört, beş, beş parça kardeşini aldım. Hepsi öldü. Ama bunu ayakta tutmaya başardım. Buna da kuyruklarını çektim, geliyor. Makaslıydı abi. Çok müthiş bir oyun kuşudur. Eski Ankara göklerinden kara gök abicim. Bunun annesini ben sana göstereyim. Zaten yerde görmüşsündür annesini. Gel. Bura benim, gel babacığım şöyle buraya da göster. Burada benim bir salmam abi. Bunlar buradan inmiyor. Güneşlenmeye de ay çıkarmıyorum bunları. Çok değerli bir hayvanlar. Annesi bu işte o gökün. Dişi. Paçalara falan bakar mısın abi? Müthiş bir dişi. Çok da güzel oyunlu. Gözümle görmedim, yalan söylemeyeyim. üç dört tane videosunu izledim. Elinden çıkaracağın zaman da bir zahmet geri kuşumu getir dendiğini kendim biliyorum abi. Ama ölüsü çıkardı diyorum. Başka bir şey yok. Çok seviyorum bunu. Kümesimin en güzel dişilerinden ve en hareketlilerinden bir tanesi. Bunun erkeğine bakalım beyaz abi. Şu da erkek beyazımız abi. Bu da gökten sonra gelen, yani bu gök dişiden sonra gelen en güzel kuşlarımdan bir tanesi. Bunları korkudan makaslıyorum abi. Zaten damızlık hayvanlar. Dipten makasladığım için hiçbir şekilde de çatıya kalkamıyorlar abi. Ürkseler bile yok. Görüyorsun değil mi abi paçaları falan. Müthiş bir hayvan. Sağlıkları, saatleri bin şükür yerinde. Şurayı kapatalım. Bura benim dediğim gibi abi damızlık kuşun en güzellerinin yumurta yavru aldığım yer. Şimdi şuna bir gelelim. Babacım tut şunu bakalım. Şu boz dumanı takkalı abi. Altın müthiş oynuyor Gökhan abi. Bunun da yavrusunu aldım. Biri şu, göster babacım. Boz benekli yavru. Şu abi. Onu da göstereceğim şimdi. Biri de kirli takalı. Onu da göstereyim birazdan. Bu da müthiş abi. Çok güzel bir dişi. Allah nazarlardan saklasın. Bunlara bir şey olursa gerçekten çok üzülürüm. Çünkü bayağıdır ben de ben fazla kuş sokmuyorum abi kümese. Çok çok sevdiğim abiler al götür. Çünkü yavru uçurmayı sevdiğim için bana uçurtturuyorlar. Al götür diyorlar, anca öyle getiriyorum. Öbür türlü yok abi, hepsi burada zaten. Toplasan on beş tane falan anca gelir. Yavrularla beraber belki de yavrularla on yedi on sekiz yapar. Bu dişimiz abi.
Dur bakalım. İnşallah seni aramaz. Video kesilir mi ararsa? Kesilmez değil mi? Bunun erkeği gel babacığım yumurta da abi. Tekrar yumurta da yatıyor. Bu da erkeğimiz kirli takalı. Bu da Keçiören'den Mesut kardeşim var. Onun damızlıydı. Yakışır dedi bozdumanlığına, götür vur dedi. İşte bu uçurduğum kirlinin babası abi. O da annesiydi bozdumanlı. Yani şu kirlinin takka vermedi ama bu sefer bir altları da takka vermeye başladı. Hatta perçem bile verdi abi. Bozbenekli bunun yavrusu bak. Bozdumanlı var soyunda demek ki. Soyda varsa geliyor biliyorsun. Bu takkalı erkek de. Şimdi onun yavrusunu da göstereyim abi. Gel sen yumurtana geç geri babam. Ürkütmeyelim seni, geç. Gökhan abi. Bir alt kardeşleri de böyle takkalı verdi. Bin şükür maşallah. Bakar mısın abi şu takkaya? Hatta babacığım şuna bas, bir resim çek şöyle. Gökhan abi şey yapsın. Kapak fotoğrafı yapsın. Böyle takkalı verdi abi. İnşallah dişi çıkar diyorum. Dişi olmasını çok istiyorum. Başka neyimiz var? Başka neyimiz var? Hı, şeyler vardı, dur bakayım. Onları gösterdim. Şu, şurayı kapatalım. Kuşlar çıkmasın. Çekilin bakalım şöyle bir. Çek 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 çek. Gel babacığım sen de. Hmm, yavrusu da çıkmış, getir eline bak, yavrusunu da göster. Kuşumuzun da yavrusu bugün çıkmış abi. Bin şükür, yaklaştır babacığım. Gözüküyor mu? Ha, gözüktü, tamam. Maşallah. Bu dumanlı erkek de Ankara'da Nevzat Yıldırım var abi. YouTube'da YouTuber falan videoları var. Nevzat Yıldırım abimin bana hediyesidir. İşi gücü rast gelsin. Para pul hiçbir şey almadı benden. Zaten bilir yani öyle parayla kuş almayacağımı. Müthiş bir erkek. Bunun kardeşini izledim abi. Dumanlı. Açık dumanlı takalı. on yedi on sekiz seferini saydım abi. Yani anlatılmaz. Görmek lazım. Ben gördüm gözümle. Allah işini gücünü nasıl getirsin Nevzat abimin de. Abicim kümesteki kuşlarım bunlar. Ver babacım şimdi bana. Sen çık bakayım. Bir de kümesimin içini şöyle güzelce bir çekeyim ben sana abi. Nacizane. Kendim yaptım buranın her şeyini abicim. İki, iki buçuk uzunluk varsa da iki metrede genişliği var abi. Yükseklik işte tavana şuradan kafam değiyor ama şu tarafta değmiyor.
Şöyle bir şey yaptım. Seviyorum uğraşmayı. Şu bidonlardan taka yaptım. Bidonları çok seviyorlar bu arada abi. Bidonda büyüyen yavrular da inanır mısın sülün gibi oluyor abi. Yani bu kasalardan daha iyi. Neden olduğunu çözemedim. Hala bir Sivas'ta gördüm çünkü bu sistemi. Gelir gelmez de yaptım abi. Bidonları hemen aldım ikinci elden. Tanesini beş liradan, bir şey de değil. Yalnız müthiş yavru. Sülün gibi yavru veriyor abi içinde. Güzel uzuyor yavrular içinde. O da önemli. Abime söyleyeyim. İşte böyle ızgaralarımız, kümesimiz temiz abi. Kendim gibi bunlara da bakmayı çok seviyorum. Akşamlar geliyorum burada. Açıyorum sigaramı yakıyorum. İçeceğim varsa bir şeylerimi içiyorum. Oturuyorum abi. Bunlarla sohbeti seviyorum. Bin şükür kurban oldum Allah dediğim gibi sağlık sıhhat verdikçe ben bunlara hizmet edeceğim abi. Gökhan abi. Şöyle bir çekileyim. Şurayı bir kapatayım da abi. Hayvanlar esmez. Çünkü içeride havalandırma yeri var abi. Buraya fazla açtığın zaman esinti yapıyor. Gökhan abim, işin gücün rast gelsin. Abim Allah'a emanet ol. Benden bu kadar. Şu da benim hedefim abi. Şöyle bir şey yaptım yani tekerlekli. Bunu alıyorum böyle. Sürüyorum abi. Ondan sonra babacığım bunu koyma nedenim abi biliyorsun burada Suriyeli yabikler çok. Hastalık pislik getirmesinler diye yani ben içeri girdiğim zaman buralara geliyorlar ama yem bulamadıkları zaman geri gidiyorlar. Şöyle bir sistemim var abi. Tabii tuz taşını kesinlikle eksik etmiyoruz. Çok yararlı. Bunu böyle kapatıyorum abi. Yabaniler geldim buna hiçbir şekilde elleyemiyorlar da. Sonra sürüyorum bunun tarafa. Abim benim işin gücün rast gelsin. Allah'a emanet ol. Kurban olduğum Allah sana ailene sağlık, huzur, mutluluk versin abi. Mutluluğun daim olsun. Allah nasip ederse. Bu arada şunu da söyleyeyim abi. Antalya Elmalı'da arsamız var. Elma arsa, ağaçlarımız var. Geleceğim bu sene inşallah. Ağustos'ta falan. Burada olursan, nasip olursa tabii ki yanına uğrayacağım. Gökhan abim. Allah'a emanet ol. Hafif de yağmur başladı. Bir kusurumuz olduysa kusura bakmayın. İlk defa böyle bir video çektim. Abimin isteği üzerine. Gökhan Bingöl kanalına da abone olun arkadaşlar. Fikirler tartışılır, mevzular tartışılır ama dinlenmesi gerçekten çok güzel. Kaptığımız çok şey var. Dediğim gibi ben kırk yaşındayım, seksen doğumluyum. Demek ki bilmediğimiz bazı şeyler de varmış ki öğrendik. En basitini söylüyorum. Gel babacığım şuraya. En basitini söylüyorum. Şu kefir, şu elma suyu, içerideki karışım. Bunları kesinlikle eksik etmeyin. Ben bunları Gökhan Bingöl abimden gördüm. İşi gücü de rast gelsin. Nereden baksan on yedi on sekiz tane kuş var. altı yedi tanesi gerçekten çok kötüydü. Ama bin şükür o sana en çok dua ettiğim konudan biri de abi o Sivas yavruyu senin sayende düzelttim.
O kuş bana nasip oldu. İnşallah yavrusu da onu uçurmayacağım. Yavrusu nasip olursa onu sana uçurup atacağım abim. İşin gücün rast gelsin. Allah'a emanet ol. Hayırlı günlerin olsun. Ankara'ya gelirsen de numaram sende var abim. Kesinlikle ara beni. Misafirim ol. Yatıya bile gelebilirsin abim. Eyvallah.